Herkese selam. Son günlerde kadına yönelik şiddet haberleri yükselişe geçti. Haberlerde hep kadın cinayetleri, kadına yönelik tacizler, tehditler, şantajlar, neler neler duyuyoruz. Şimdi ben herkesin bildiği fakat ne hikmetse konuşmadığı bir noktadan olaya bakmak istiyorum. Kadının adı yok birçok toplumda. Bu böyle midir? Böyledir. Gücü sadece kadınlara yeten hastalıklı, ruhlu insanlar dolu mu? Evet, çok fazlalar. Ve kadına yönelik herhangi bir tahakkümün, şiddetin, bir suçun gerçekleşmesi için karşıdaki bireyin sadece dişil olması yetiyor. Bunda hepimiz hemfikiriz. Fakat farklı bir noktadan bakalım isterseniz. Buraya bir karikatür koydum. Karikatürist Umut Sarıkaya'nın Komodo Ejderi karikatürü. Lütfen dikkatlice bakın ve anlayarak, sindirerek bakın. Şimdi kadınlarımızın bir noktada öz eleştiri yapması gerektiğini düşünüyorum. Eğitim, bireysel silahlanma, dövüş eğitimi, psikolojik destek, ailelerin arkalarında durmaları. Tamam, bunlar bir yere kadar. Peki kadınlarımız neden seçimlerini sorgulamaz? Şöyle bir etrafımıza dönüp baktığımızda bu karikatürün ne kadar anlam kazandığını göreceksiniz. Videomun sonunda bu örneği pekiştireceğim. Geçenlerde bir adamcağız, hastalıklı ruhlu bir adamcağızdan bahsediyorum. Medyaya düştü. Bu adam boşanma aşamasında olduğu eşinin, karısının mahrem fotoğraflarını WhatsApp gruplarında paylaşmış. Toplumumuzda buna gavatlık adı veriyoruz. Ekstra bir namussuzluk, haysiyetsizlik. Şimdi bu olayın bu konuyla alakası ne diyeceksiniz. Çok alakası var. Görseli koyduğumda anlayacaksınız ki bu kadın bunda ne bulmuş, ne alaka diyeceksiniz. Ve aşkın gözü kördür cümlesi anlamını yitirecek. Etrafınıza şöyle bir bakın. Güzel, fidan gibi, su gibi, hadi örneği biraz arttıralım. İlik gibi kızların yanında ne herifler görürsünüz. Adamın tipinden bizim at hırsızı olarak tabir ettiğimiz heriflerden olduğu bellidir. Cebinde emin olun ki çakısı, bıçağı, belki de silahı var. Kaba saba, aykırı değişik tipler. Peki kadınlarımız bu insanlarda ne buluyor?
Bunu kadınların cevaplaması gerekiyor. Benim sosyal medyada da gözlemlediğim bir şey var. Kadınların kendilerine ve diğer kadınlara yaptığı haksızlıkları bir ordu birleşse kadınlara yapamaz. Kadınlar bırakın diğer kadınların hakkını korumayı, gasp etmek için elinden geleni yapıyorlar. Erkeklerden daha fazla saldırıyorlar ve erkeklerin haysiyet saldırısından daha fazla saldırıyı kadınlar birbirlerine yapıyorlar. Hep birbirlerini çekmek, dibe, en aşağılara itmek derdindeler. Ben bunu sosyal medya serüvenimde gözlemledim. Bununla ilgili bilahare video yaparım daha sonra. Şimdi el bebek gül bebek büyütülüp yediği önünde yemediği arkasında olan ve harika bir aile terbiyesi, ilgisi, sevgisi var mı ki kadınlarımız normal olsun diyeceksiniz. Buna da katılıyorum. Ama işin bir noktasıdır bu. Bunu ünlülerde de gözlemliyoruz. Bunu eğitim kalitesi, aile düzeyi oldukça yüksek olan kadınlarda da görebiliyoruz. Öyle abuk sabuk adamlarla beraberler ki. En son bir vaka yaşandı. Ona binaen isim vermeden konuşmak gerekirse ben üniversite hayatımda da gözlemlediğim bir durum vardı. Benim bir arkadaşım vardı. Kendisi evli bir adamla ilişki yaşıyordu. Bunun ne kadar yanlış olduğunu ne kadar söylesek de kendisi dinlemedi. Neyse ki hikayenin sonu o kadar da kötü bitmedi. Kız çok üzüldü mü? Üzüldü. Peki bunu hak etti mi? Evet, hak etti. Ama kimse evli bir adamla birliktelik yaşadı, yanlış bir adamla, ahlaksız bir adamla birliktelik yaşadı diye canının yanmasını, bırakın ölümü, canının yanmasını, saçının teline zarar gelmesini hak etmez. Ben burada sadece kadınlarımızın bir konuya dikkat çekmelerini istiyorum. Evli adamlarla ne işiniz var? Sorunlu olduğu, psikopat olduğu, yani bırakın size kendisine bile saygısı olmayan heriflerle ne işiniz var? Sırf parası var diye, pulu var diye, mekanı, havası var diye bir adamla birlikte olursanız bunun sonucu en iyi ihtimalle psikolojinizin bozulması, şiddet görmeniz, kötü ihtimali zaten biliyorsunuz. Ben gerçekten bunu anlamıyorum. Tamam, devlet en ağır cezaları verebilir. Kadına yönelik suçlarda, kadına yönelik bütün şiddet eylemlerinde. Bununla ilgili kanunlar çıkar. Ailede eğitimin başladığını farz edelim. Ailelerimizin kadınların kızlarıyla harika bir şekilde ilgilendiği, yetiştirdiğini, sahip çıktığını, ailenin gücünü kadınlarımızın arkalarında hissettiğini varsayalım. Okullarda Mental olarak düzgün ve harikulade şekilde yetiştirildiklerini varsayalım. Yine de kadınlarımız kendi kafalarındaki mental sorunu bitirmedikleri müddetçe bu tarz sorunlu heriflerle, bu ki psikologların konusudur bence, bu kesinlikle tartışılması gereken bir konu. Yani bunun eğitim düzeyiyle, aile düzeyiyle bir alakası yok. En eğitimli, en kültürlü, en varlıklı aileden gelen kızlar öyle heriflerle birlikteler ki şaşırıyorsunuz. Ya bu kesinlikle araştırılması gereken bir konu. Yani bu karikatürdeki gibi komodo ejderlerine aşık oluyorsunuz ya da olduğunuzu varsayıyorsunuz. Yanına yaklaşıp selam verilmeyecek heriflere değer addedip değer veriyorsunuz, birlikte oluyorsunuz. Sonra üzülen siz oluyorsunuz, yakınlarınız oluyor. Komodo ejderi öpülür mü? Kırık cam yalanır mı? Şimdi burada koyduğum görseldeki olaya gelirsek, bu adam bizim toplumumuzda gavat deniliyor böylelerine, biliyorsunuz. Boşanma aşamasındaki eşinin müstehcen mahrem fotoğraflarını WhatsApp gruplarında arkadaşlarına dağıtıyor ve kadına daha sonra bu adamın arkadaşları musallat oluyor. Tüm medyaya düşen trajikomik kötü bir haber. Şimdi soruyorum size. Bu adama hep beraber namussuz diyelim, gavat diyelim, en ağır cezayı kanunlar versin diyelim. Bununla sizinle sonuna kadar beraberim. Fakat şunu da diyelim mi? Şu hanıma bir bakalım. Ve şu adama bir bakalım. Ya aşkın gözü kördür de bu kadar da kör değildir be.